Bugünkü aracımız B M W iki kasa, F kırk beş kasa kodlu aracımız bu. Aracımıza on iki nokta üç inç büyüklüğünde bir multimedya taktık. Orijinal görüntüsü gayet güzel. CarPlay'imiz mevcut. Cihazımız sekiz çekirdekli, sekiz gigabayt RAM'li, kaliteli bir ürün. Yine gösterelim. Orijinal sistemiyle tam uyumlu çalışıyor. Müziğimiz, video kalitemizi gösterelim. dört K videoları da çalışıyor, destekliyor. Aracımızın orijinal menüsüne yine geçiş yapabiliyoruz. Joystick'imizi hem Android cihazımız hem de ürünümüz üzerinden kullanabiliyoruz. Uygulamalarda zaten trimini de gösterelim. Gaza bastığımız zaman tepkimesi de anında veriyor. Ve burada Comfort modu, Sport modu da var. Apps'imize girdiğimiz zaman Play Store'umuz, Google haritalarımız, daha sonra YouTube'umuz, Yandex'imiz zaten mevcut. CarPlay'imizi de direkt bastığımız zaman alıyor ve aracımızın orijinal sesinde de herhangi bir kayıp olmadan gayet güzel şekilde görselini çalıştırıyor. Bir de geri vitese takıp orijinal kameramızı görelim. Gayet net ve güzel. Orijinalden hiçbir farkı yok. Çerçevemiz de tam aracımıza uyumlu. Orijinal şekilde destekliyor. Gayet güzel ve kullanışlı. Kullanıcımıza hayırlı olsun.